Beraber, sizlerle beraber, AK Teşkilatımız, AK Partimiz, Cumhur İttifakımızla beraber, MHP'mizle beraber inşallah daha çok çalışıp, daha çok gayret gösterip Kapadokya'nın o hak ettiği yere, dünyanın göz bebeği, dünyanın en güzel yeri Kapadokya'yı da turizmden andolsun istediği payı alıyor ama daha da alacaktır. Şunu hiç unutmayın, önümüzdeki seneler hem Türkiye yüzyılı, Sayın Cumhurbaşkanımız bunu açıkladı. Gelişen, büyüyen, müreffeh, dünyaya yönelen Türkiye yüzyılı olacak. Kapadokya'da dünya turizminin yıldızı olacak. Buna iddialıyız. Bunu hep beraber, sizlerle beraber başaracağız. Kapadokya dünyada eşi benzeri olmayan bir güzellik. Bu güzelliği de inşallah dünyaya daha iyi tanıtıp, daha çok tanıtıp, daha çok turizmden pay alarak inşallah biz şunu her zaman savunduk, iddia ediyoruz, iddiamıza devam ediyoruz. Kapadokya Türk turizminin lokomotifi, Türk ekonomisinde en büyük katkılarını sağlayacak yerlerden bir tanesi. Ama şöyle söylüyorum, gerçekten Kapadokya'da hemşerilerimizi, Göremesi, Uçhisar'ı, Ortahisar'ı, Ürgüp'ü, velhasıl Nevşehirli hemşerilerimizin turizm vizyonu, turizm öngörüsü, yatırımcı ruhu bu zamana bu şekilde getirdi. Burada en büyük pay gerçekten sizlerin, turizm yatırımcılarımızın, Nevşehirli hemşerilerimizin, Kapadokyalı hemşerilerimizin en büyük pay burada sizlerin. Böyle büyük bir vizyon, böyle büyük bir öngörüye, böyle büyük bir yatırımcı ruha sahip olduğunuz için sizlere gerçekten teşekkür ediyoruz. Bize düşen de, Cumhur İttifakı'na düşen de sizin bu öngörünüze, vizyonunuza yol açmak, önderlik etmek ve yolunuzu açmak. İnşallah bizler de gece gündüz çalışıp sizin yolunuzu açacağız ve Kapadokya'da dünyanın en güzel, en gözde, zaten öyle bir turizm merkezi ama bundan sonra daha da parlayan yıldız olacak. Dünyada Türkiye yüzyılı başlıyor. İnşallah bundan sonra da turizmde de Kapadokya yüzyılı başlıyor diyerek sözümüze son verelim. Hayırlı, bereketli cumalar.